12. sınıflar coğrafya dersi 2. dönem 2. yazılı çözümüyle birlikteyiz. Yazılımız Türkiye'de turizm konusundan başlayıp kitabın sonuna kadar olan konuları kapsamaktadır. İlk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıda verilen turistik mekanlardan hangisi farklı bir bölgede yer almaktadır? Gök Medrese Sivas'ta arkadaşlar. Peribacaları Nevşehir, Erciyes Kayak Merkezi Kayseri'de yer alıyor. Mevlana Türbesi Kayseri'de, Cumalıkızık Köyü Bursa'nın turistik mekanlarından birisi. O halde Bursa Marmara bölgesinde yer alırken diğerleri İç Anadolu bölgesinde yer almaktadır. Cevabımız E seçeneği. Harita üzerinde numaralandırılarak gösterilen yerlerin hangisinde yer şekli ve iklim özellikleri sebebiyle kayak turizminin gelişmesi beklenemez? Arkadaşlar, yer şekillerinin sade olduğu, dağlık alanların az olduğu ve yükseltinin az olduğu yerlerde iklim daha yumuşak geçeceğinden kayak turizminin gelişmesini bekleyemeyiz. O halde haritadaki noktaları inceleyelim. 1 numara Güney Marmara'da Bursa, Bursa'da Uludağ kayak merkezi olarak gelişmiştir. 2 numara Şanlıurfa, Diyarbakır çevresinde önemli bir yükselti yoktur. Yer şekilleri oldukça sadedir. Bu yüzden 2 numarada bir kayak merkezinin gelişmesini bekleyemeyiz. 3 numara Kars çevresi Sarıkamış kayak merkezi. 4 numara Erzurum çevresi oldukça dağlık, engebeli ve yüksek Palandöken kayak merkezi gelişmiştir. 5 numara İç Anadolu bölgesinde Erciyes Dağı'na bağlı olarak Kayseri Erciyes Dağı kayak merkezi gelişmiştir. O halde cevabımız 2 numara yer şekillerinin sade olmasından dolayı ve yükseltinin fazla olmamasından dolayı kayak merkezinin gelişmesini bekleyemeyiz. Coğrafi keşifler sonucunda Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının dışında yeni kıtalar keşfedilmiş. Asya ve Avrupa arasında deniz ulaşımının sağlanacağı yeni güzergahlar ortaya çıkmıştır. Bu sebeple aşağıdaki denizlerden hangisinin kıyısında yer alan limanların önemi azalmıştır? Dünya haritasına baktığımızda arkadaşlar, gerek baharat yoluyla taşınan ürünlerin, gerekse İpek yoluyla taşınan ürünlerin Akdeniz limanlarına gelmesi, buradan Akdeniz üzerinden, Akdeniz burada arkadaşlar, üzerinden Avrupa'ya taşınması neticesinde Akdeniz önemli bir ticaret merkeziydi. Ancak coğrafi keşiflerle Ümit Burnu'nun keşfedilerek Asya'ya deniz yolu üzerinden ulaşılması Akdeniz limanlarının öneminin azalmasına neden olmuştur. O halde cevabımız Akdeniz limanları coğrafi keşiflerle önemini kaybetmiştir, önemi azalmıştır.
Türkiye'deki akarsuların büyük bölümü rafting, kano ve nehir kayağı için elverişlidir. Aşağıda verilenlerden hangisi bu akarsular arasında gösterilemez? Su sporları için arkadaşlar akarsuların akış hızının fazla olması gerekir. Buradan da yer şekillerinin engebeli olması gerektiği sonucuna ulaşabiliriz. Ergene Nehri, Manavgat, Çoruh, Göksu, Köprüçay nehirlerini karşılaştırdığımızda Trakya'da Ergene Nehri'nin akış hızının son derece az olduğu, o yüzden rafting ve kano sporlar için uygun olmayacağını anlayabiliriz. Cevabımız A seçeneği. Türkiye jeopolitik konumu nedeniyle küresel ve bölgesel ölçekteki birçok kuruluşa üyedir. Aşağıdakilerden hangisi bu kuruluşlardan biri değildir? Ülkemizin üye olmadığı kuruluşu bulacağız. Avrupa Konseyi'ne üyeyiz arkadaşlar. Birleşmiş Milletler'e üyeyiz. Uluslararası Para Fonu'na üyeyiz. KEİ Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne üyeyiz. Petrol ihraç eden Ülkeler Birliği. Türkiye petrol ithal eden, kendi ihtiyacını karşılayamayan bir ülkedir. O yüzden petrol ihraç eden Ülkeler Birliği'ne üye olmasını düşünemeyiz. Cevabımız E seçeneği. Akdeniz ve Ege kıyılarında deniz turizmi Karadeniz kıyılarına göre daha fazla gelişme göstermiştir. Aşağıdakilerden hangileri bu durumun nedenlerindendir? Deniz suyu sıcaklığının yüksek olması, enlem etkisine bağlı olarak arkadaşlar Akdeniz ve Ege'de deniz suyu Karadeniz'e göre daha sıcaktır ve bu turizmin gelişmesinde önemlidir. Güneşli gün sayısının fazla olması, Akdeniz ve Ege kıyılarında görülen Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak geçmekte. Bu da güneşli gün sayısını artırmaktadır. Karadeniz kıyısında her mevsim yağış görüldüğünden kapalı ve bulutlu gün sayısı daha fazladır. Bu da etkilidir arkadaşlar. İnce kumlu plajların, koy ve körfezlerin fazla olması, özellikle Ege'de koy ve körfezlerin fazla olması, ince kumlu plajların bulunması turizmi olumlu etkilemiştir. O halde Ege ve Akdeniz'de turizmin gelişmesinde üçü de etkili diyoruz. Yukarıdakilerden hangileri Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla ortaya çıkmamıştır? Süveyş Kanalı nerede arkadaşlar? Yerini dünya haritasından gösterelim. Bakınız. Hint Okyanusu, Kızıldeniz, Akdeniz. Süveyş Kanalı arkadaşlar Mısır topraklarında Kızıldeniz ile Akdeniz'i bağlayan su yolu. Şimdi bununla ilgili yukarıdakilerden hangileri Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla ortaya çıkmamıştır? Akdeniz'in dünya ticaretindeki öneminin artması, kaybettiği önemi tekrardan kazanmıştır. Bu ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Atlas Okyanusu ile Büyük Okyanus arasında deniz yolu ulaşımının gelişmesi. Bakalım, Atlas Okyanusu ile Büyük Okyanus arasındaki ticaretin gelişmesiyle Süveyş Kanalı'nın herhangi bir ilişkisi yok.
Akdeniz ile Güneydoğu Asya ülkeleri arasındaki deniz ticareti de sürenin kısalması. Daha önce Ümit Burnu'nu dolaşan gemiler Akdeniz üzerinden, Kızıldeniz üzerinden Süveyş kanalından geçecekler ve süre kısalacaktır arkadaşlar. Bu da yine ortaya çıkan bir sonuçtur. Hangisi çıkmamıştır? Cevabımız yalnız 2B seçeneği. Aşağıda Türkiye'nin bazı özellikleri verilmiştir. Bu özelliklerden hangilerinin Türkiye'nin jeopolitik önemini artırdığı söylenir? Jeopolitik önemimizi artıranları bulacağız. Bitki örtüsünün çeşidinin fazla olması, jeopolitikle ilgisi yok. Ortalama yükseltinin fazla olması, ilgisi yok. İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip olması, özellikle Karadeniz'e komşu olan ülkelere karşı politik yönden elimizi güçlendiren bir unsurdur. Jeopolitiğimizi artırır. Asya, Afrika ve Avrupa kıtaları arasında yer alması, bu da Türkiye'nin jeopolitik önemini artıran önemli bir unsurdur. Cevabımız 3 ve 4 E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin Kafkasya'daki jeopolitik önemi üzerinde diğerlerine göre daha fazla etkili olmuştur? Kafkasya neresi arkadaşlar? Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan'ın bulunduğu Karadeniz ile Hazar Gölü arasında kalan kısım. O halde hangisi buradaki önemimizi artıran bir unsurdur? Doğal oluşumlu limanlara sahip olmamız değil. Uluslararası organizasyonlara ev sahipliği yapması, bu da değil. Boru hattı taşımacılığı için yeni projelere imza atması. Yani Hazar Havzası'nda bulunan doğalgazın, petrolün gerek TANAP ile Avrupa'ya taşınması, gerekse Bakü, Tiflis, Ceyhan ile petrolün dünya pazarlarına sunulması buradaki jeopolitik önemimizi son derece artırmıştır. Küresel çapta uluslararası örgütlere üye olması, çevresine göre güçlü bir orduya sahip olması önemlidir. Ancak sadece Kafkasya özelinde ele alınamaz. Cevabımız C seçeneği. Bu bölgede yer alan enerji kaynaklarının dünyaya pazarlanmasında Türkiye'nin rolü Kafkasya'daki jeopolitik önemimizi artırmıştır diyoruz. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri Japonya'ya ait değildir? Yeraltı kaynakları bakımından fakirdir. Evet, Japonya kendi ihtiyacını birçok doğal kaynak yönünden karşılayamaz. Fakirdir. Doğal nüfus artışı yüksektir. Japonya'da nüfus artış hızı son derece düşüktür arkadaşlar. Aktif volkanik dağlara sahiptir. Levha sınırlarında yer aldığından dolayı aktif volkanik dağlara sahiptir. Hangisi Japonya'ya ait değildir? Yalnız 2B seçeneği.
Türkiye'nin çevresinde yaşanan çatışmaların nedenleri arasında aşağıdakilerden hangileri gösterilir? Özellikle Orta Doğu'da, komşu olduğumuz Orta Doğu'da birçok sıcak çatışma var. Bunların nedenlerine baktığımızda petrol ve doğalgaz kaynakları, evet, nedendir arkadaşlar. Büyük devletlerin çıkarları, bu da etkili bir nedendir. Etnik farklılıklar, bu da bir nedendir diyoruz çevremizdeki sıcak çatışmaların nedenleri arasında. O halde cevabımız E seçeneği. Sanayi faaliyetlerinin yoğun olduğu bölgelerde hava kirliliğinin fazla olduğu söylenebilir. Sanayi faaliyetlerinin olduğu yerlerde hava kirliliği fazladır. Bu durum harita üzerinde işaretlenen yerlerin hangisinde daha fazla olması beklenir? Yani sanayiye bağlı olarak hava kirliliği hangisinde daha fazladır? Bir numara Kuzey Amerika, Amerika Birleşik Devletleri sanayileşmiş bir bölge. Sanayiye bağlı olarak hava kirliliği vardır arkadaşlar. 1. 2 numara Çin, oldukça sanayileşmiş, ucuz iş gücünden dolayı özellikle. 2'de de sanayiye bağlı hava kirliliği vardır. 3 numara Güney Afrika'da, 4 numara Mısır'da ya da 5 numara Brezilya'da sanayiye bağlı olarak hava kirliliği görülmeyecektir arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2 A seçeneği. Gelişmiş ülkelerde birim alandan alınan tarımsal üretim miktarı az gelişmiş ülkelere oranla daha fazladır. Buna göre verilen ülkelerin hangileri birim alanda daha fazla tarımsal üretim yapmaktadır? Yani gelişmiş ülkelerde tarım modern usullerle yapıldığından verim daha fazla olmaktadır. Hangisinde verim daha fazladır? İran, ABD, Rusya, Somali. İran ve Somali'de tarım biraz daha geleneksel usullerle yapıldığından verim düşüktür. ABD ve Rusya'da ise birim alandan alınan verim daha yüksektir. Cevabımız C seçeneği. Gelişmiş ülkelerin birçoğu sömürgeleri olan ülkelerin doğal kaynaklarından yararlanarak bugünkü sanayileşme düzeylerine ulaşmışlardır. Yani geri kalmış ülkeleri sürekli sömürmüşlerdir. Bu ülkelere örnek olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Polonya, Japonya, İngiltere, Hindistan, Romanya. Evet, belki de dünyanın en büyük sömürgeci ülkelerinden birisi İngiltere arkadaşlar. Afrika'dan Amerika'ya, Avustralya'ya, Asya'ya kadar birçok noktada birçok ülkeyi sömürmüştür diyoruz. Cevabımız C, İngiltere. 15. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Sahip oldukları doğal kaynaklarını verimli bir şekilde kullanamayan ülkelerin genel özellikleriyle ilgili olarak verilenlerden hangisi söylenir? Sahip oldukları doğal kaynakları kullanamayan ülkeler. Kişi başına düşen milli gelir yüksektir. Hayır. Sanayi üretimi fazladır. Hayır. Teknolojik altyapıları yetersizdir. Evet, bu ülkeler doğal kaynaklarını kullanamadığından teknolojik altyapıları yetersizdir. Kalifiye iş gücü yetersizdir. Eğitimli iş gücü yetersizdir. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız 3 ve 4 E seçeneği. Orta Doğu ülkelerindeki petrolün gelişmiş ülkelere ticareti ile birlikte bazı su yollarının deniz ulaşımındaki kullanımı artmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu nedenle kullanımı artan su yollarından biri değildir? Dünya haritasına baktığımızda arkadaşlar Suudi Arabistan, İran, Kuveyt gibi ülkelerin petrolleri dünya üzerine Hürmüz Boğazı, Babülmendep Boğazı, Süveyş Kanalı, Cebeli Tarık Boğazı gibi boğazlar aracıyla taşınmaktadır. Önemli olanlar bunlar arkadaşlar. Şimdi sorumuza geçelim. Hürmüz Boğazı, evet. Babülmendep Boğazı, Süveyş Kanalı, Kızıldeniz. Yine Babülmendep Boğazı'ndan geçen gemiler Süveyş Kanalı'na ulaşmak için Kızıldeniz'den geçmeleri gerekiyor. Kızıldeniz, Bering Boğazı. Bering Boğazı dünya petrol taşımacılığında Rusya ile ABD arasında önemli değildir arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Hazar Havzası ve Orta Asya ülkelerinden Güneydoğu ve Doğu Asya ülkelerine petrol ve doğalgazın boru hatları ile taşınması verilen ülkelerden hangilerinin stratejik önemini artırdığı söylenir. Hazar Havzası ve Orta Doğu'dan nereye doğru taşınacak arkadaşlar? Doğuya ve Güneydoğu'ya doğru taşınacak petrol. Doğuya ve Güneydoğu Asya'ya doğru taşınacak. Hangi ülkenin stratejik önemini artırdığı söylenir? İran, evet, İran üzerinden geçmesini bekleriz. Romanya, Romanya üzerinden geçmez. Afganistan üzerinden geçebilir. Libya, Kuzey Afrika'da yer alıyor. Onunla bir ilgisi yok. O halde İran ve Afganistan'ın önemi daha da artacaktır. Ne zaman artacaktır arkadaşlar? Hazar Havzası'ndan ve Orta Doğu'dan enerji kaynakları Güneydoğu'ya ya da Doğu'ya doğru taşınırsa İran ve Afganistan'ın önemi daha da artacaktır. Cevabımız 1 ve 3B seçeneği. Hazar Havzası'ndaki doğalgazın boru hattı ile batıya taşınması aşağıdaki ülkelerden hangilerinin stratejik önemini artırmıştır? Yine benzer bir soru arkadaşlar. Hazar Havzası'ndaki petrolün batıya taşınması, doğalgazın batıya taşınması hangi ülkelerin önemini artırmıştır?
Türkiye, evet, ülkemizden TANAP projesiyle doğalgaz batıya doğru taşınmakta. O yüzden önemi artmıştır. Umman Orta Doğu'da yer almakta. Önemiyle ilgisi yok. Malezya Güneydoğu Asya'da. Ukrayna ise yine doğalgazın Avrupa'ya taşınmasında önemli bir kavşak noktası. O halde cevabımız 1 ve 4. Türkiye ve Ukrayna'nın önemi Hazar Havzası'nın doğalgazın taşınmasıyla daha da artmıştır diyoruz. Doğu Afrika açısından hayati bir öneme sahip olan Nil Nehri sularının kullanımı aşağıdakilerden hangisi için sorun oluşturmaz? Arkadaşlar, Nil Nehri nerede? Önce yerini tespit edelim. Nil Nehri bakınız Afrika'da kuzeye doğru akıyor ve Akdeniz'e Mısır'dan ulaşıyor. Şimdi ülkelerimize bakalım hangisi için sorun oluşturmaz? Mısır sorun oluşturur. Sudan, Etiyopya, Uganda, Nijerya. Nijerya nerede arkadaşlar? Nijerya burada. Nijerya. O halde Uganda, Sudan, Etiyopya, Mısır için Nil Nehri'nin sularının paylaşımı sorun iken Nijerya'yı ilgilendiren bir durum söz konusu değil. O halde cevabımız E seçeneği, Nijerya. Yukarıda verilenlerden hangileri Orta Doğu'da sıcak çatışmalara neden olan unsurlar arasında gösterilir? Enerji kaynakları, evet. Su kaynakları, evet. Özellikle İsrail-Suriye arasında. Dini mekanlar, evet. Üçü de Orta Doğu'da sıcak çatışmalara neden olan unsurlardandır arkadaşlar. Aşağıdaki sorunlardan hangisi ülkemizi doğrudan ilgilendirmektedir? Mısır-İsrail sorunu bizi doğrudan ilgilendirmiyor. Filistin-İsrail sorunu, Kıbrıs sorunu. Kıbrıs sorunu arkadaşlar bizi doğrudan ilgilendiren sorunlardan biridir. Karabağ sorunu ve Kosova sorunu bizi dolaylı olarak ilgilendiriyor. Suriye ile İsrail arasında Golan Tepelerinde bulunan hangi doğal kaynak paylaşım sorunu oluşturmaktadır? Golan Tepeleri Suriye ile İsrail arasında burada bulunan su kaynakları arkadaşlar, tatlı su kaynakları sorun oluşturmaktadır diyoruz. Cevabımız A seçeneği. Aşağıda ülkeler ve bu ülkeler arasında yaşanan sorunların nedeni eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Türkiye Suriye arasında su kaynakları, evet, Fırat ve Dicle'nin sularının paylaşımı sorun oluşturuyor. Filistin İsrail arasında toprak paylaşımı, Irak İran enerji kaynaklarının paylaşımı, Suriye İsrail arasında az önce söyledik, Golan Tepelerindeki tatlı suyun paylaşımı sorun oluşturuyor. Türkiye İsrail enerji kaynakları. Türkiye ile İsrail arasında enerji kaynaklarından doğan bir sorun yoktur arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisinin çevre sorunu oluşturması beklenmez? Çevre sorunu oluşturması beklenmez. Orman yangınlarının görülmesi çevre sorunu oluşturur. Sanayi tesislerinin artış göstermesi çevre sorunlarına neden olur. Akarsu vadilerinin yerleşmeye açılması, kıyı kesimlerde turistik tesis sayısının artması, bunlar çevre sorunlarına neden olur. Dere yataklarının çevresinin ağaçlandırılması ise herhangi bir çevre sorununa neden olmaz. Cevabımız E seçeneği. Ramsar Sözleşmesi'nin temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? İran'ın Ramsar kentinde imzalanan bu sözleşmenin temel amacı arkadaşlar su kuşlarını, sulak alanları ve bataklıkların korunmasıdır. Hangisidir? Sulak alanlarının korunmasını sağlamak. Evet. Fabrikalarda fosil yakıt kullanımını önlemek. Hayır. Nükleer atıkları güvenli bir şekilde imha etmek. Hayır. Hava kirliliğini azaltmak. Yerleşim alanlarının genişlemesini önlemek. Hayır. Ramsar sulak alanlarla, bataklıklarla, su kuşlarıyla ilgili bir sözleşmedir. Türkiye'de bu sözleşmeye taraftır arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Değerli arkadaşlar, yazılımız burada sona erdi. Kanalda 20 sorudan oluşan başka bir yazılı örneği çözümü daha var. Onu da izlerseniz faydalı olacağına inanıyorum. Hepinize başarılar. Hoşça kalın.